Kız burnum nişastalı, tuzlu, patates kokusu alıyor. <laughs> i̇şte burada. <laughs> Al bakalım patates. <laughs> Uzayan gölgeler fırtınanın gözü. Büyüme itaat et. Hemen dönüş. Monster Hay'ın büyük ve güçlü ruhları daha çok sebze tüketmemi istiyor. Teşekkürler Monster Hay. Dönüş. Taksi. Çekler canlandı. Böyle <laughs> mi olması gerekiyordu? Dracula 3 dakika içinde geliyor. <laughs> Yeah. <laughs>